Böyle şeyler sempatiklik ya da lider ışığı çok olur olmadık insanlarda çıkabilir. Hoşunuza gitmek durumunda değil. Alparslan Türkeş. Yani var abi bir lider şeyi adamın. Yani çok işim olmaz benim Türkeş'le, Mürkeş'le. Ama lider ya böyle. Bir konuşuyor böyle. Bir Davudi sesi var ya. <laughs> Başka kimde vardır böyle? Çok sevmesek de hitabeti falan güzel olan. Ecevit var diyeceğim de Ecevit ben severim zaten. Sevdiğim tek solcu. Ya Ecevit'in solculuktan anladığı milliyetçilik zaten. Ki milliyetçilik de bir tür solculuktur aslında. Bizdeki algının tersine. Ecevit'in son zamanları kötüydü işte. Çok yaşlıydı. Çok çok yaşlıydı. Yani altına bez bağlıyor söylentileri falan çıkmıştı. Titriyor orası burası. Bayağı yaşlıydı yani son döneminde. Ecevit'e şey diye vuruyorlar bir de. Üniversite mezunu değil. Ecevit üniversite mezunu değil diyen adam Afyonkarahisar Üniversitesi Maden Mühendisliğinden mezun. Ecevit Robert Koleji mezunu. Senin Allah belanı versin. Sizin kıytırık üniversitelerinizi toplar 1 milyonla çarparlar. Robert Koleji mezunu olmak ne demek? <laughs> Ona koyayım. Robert Lee'yi eğitimden vuruyorlar ya. <laughs> Türkiye 501.si olarak girdiği üniversiteden mezun olan adam kendini Ecevit'ten üstün tutuyor. O üniversite mezunu değil. Robert lan. Ecevit'in İngilizce konuşmalarını, röportajlarını görmüşsünüzdür. BBC'ye falan. Bayağı aksanlı konuşuyor. Hani ya ben bir İngilizce konuşuyorum. Tam bir Orta Doğu aksanı. You are infidel, that to America falan diye <laughs> tövbe. Ecevit böyle bir you, hey falan. Adam British aksanıyla konuşuyor BBC ile amına koyayım.